Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte TikTok'ta Murda ve Ezhel bir sonraki hayatımda gel. Bir sonraki hayatımda gel. O şarkıya yapılan TikTok akımlarını izleyeceğiz arkadaşlar. Gerçekten güzel TikTok'lar, videolar var. Uzatma, direkt başlayalım. Like atıp abone olmayı unutmayın. İlk başta Merve Yalçın var. Takipçileri yapmış. Gel. Öyle yapma yapma bana nispet. Sonraki hayatımda gel. İsmet, bir sonraki hayatımda gel. Veda maalesef. Reynmen saçını kestirirken yaptırmış. Leyla klip çekimleri. Yapma bana nispet. Bir sonraki hayatımda gel. Ama çok çok bitti be. Ceren Yıldız. Sonraki hayatımda gel. Yapma yapma bana nispet. Bir sonraki hayatımda gel. TikTok'un en taşaklarından. Elveda maalesef. TikTok'un en taşaklarından da o.
Bugüne değil
Ne kısmet sonraki hayatımda gel. Öyle yapma bana nispet. Sonraki hayatımda gel. Arkadaşlar Ezhel'in en sevdiğim rapçilerden biridir ve Ezhel'in çoğu şarkısını çok severim.
Bugüne değil
Bir kısmet sonraki hayatımda gel. Yapma bana nispet. Bunların birisi Ayda Kutay, birisi Uzun Makarna. Ulan dedim ikizim var bunun, anlayamadım ya.
Bugüne değil
Bir kısmet sonraki hayatımda gel. TikTok'un en güzel çiftlerinden birisi. Hayatımda gel. İsmet bir sonraki hayatımda gel. Elveda maalesef. Videodan kesin %100 telif yedim. Bugün de kısmet sonraki hayatımda gel. Öyle yapma bana nispet. Bir sonraki hayatımda gel. İsmet bir sonraki hayatımda gel. Elveda. Bak ama tam böyle havaya giriyorum, şarkı bitiyor.
Bugüne değil Hayatımda gel.
Kısmet Nursel Aksavoy.
Öyle bakıp
Yapma bana nispet. Bir sonraki hayatımda gel.
Belki sen
İsmet bir sonraki hayatımda gel. Elveda maalesef.
Bugüne değil filizler.
Ha bu da fanlar öyle yapmış. Sonraki hayatımda gel. Yok fan değil bunlar, direkt hepsi arkadaş. Hayatımda gel.
Belki sen
Sonraki hayatımda gel. Elveda. Ece Ronay şarkılarını dinlemiştim. Sırf onun şarkısını birkaç, bir iki dakika, dakika bile değil ya, birkaç saniye dinledim de telif yedim hayvan gibi.
Bugüne değil
Kısmet sonraki hayatımda gel. Öyle bakıp yapma bana nispet. Bir sonraki hayatımda gel.
Belki sen Hayatımda gel.
Elveda maalesef. Abi bir daha Nursel Aksoy.
Bugüne değil kısmet.
Sonraki hayatımda gel. Öyle bakıp yapma bana nispet. Sonraki hayat. Önceki videoda da bunu bunu yapmış. Şimdiki videoda da bunu bunu yapıyor. Bu ne yani? Elveda maalesef.
Filizler.
Yaren Alça.
Bugüne değil kısmet.
TikTok'un delikanlısı.
Hayatımda gel.
Öyle bakıp yapma bana nispet. Bir sonraki hayatımda gel. Nispet. Bir sonraki hayatımda gel. Elveda. Bu kısa kesmiş olmaz böyle.
Filizler.
Bugüne değil kısmet. Sonraki hayatım. Tamam ben söylemeyeceğim. Ben sustum arkadaşlar şu an. İyice sesimi de kendimi de sesimle birlikte kendimi de rezil ettim.
Belki senin var istek. Bir sonraki hayatımda gel.
Arkadaşlar çok seviyorum ben bu Ezhel şarkılarını falan filan. Buradan da Ezhel'i yaladık, hayırlı uğurlu olsun.
Ben bütün su içip seni öksürsün. Gelip söksün işim gücüm gönlüm. Bir sonraki ömrüm gör beni lütfen. İsterse elimden alırsın bütün süksen. Gel bana yüksel, dudakların iksir. O nasıl mimikler? Sen bir fidan olsan her yere seni diksem. Serpil filiz.
Bugün evden çıka...
Bugüne değil kısmet. Bir sonraki hayatımda gel. Öyle bakıp yapma bana nispet. Bir sonraki hayatımda gel. Belki senin ne var istek. Bir sonraki hayatımda gel. Elveda maalesef.
Uykum geldi bak, gözlerim yaşardı.
Bugüne değil kısmet. Bir sonraki hayatımda gel. Öyle bakıp yapma bana nispet. Bir sonraki hayatımda gel.
Araba Mercedes.
Belki senin ne var bugüne değil kısmet. Bir sonraki hayatımda gel.
Yalap şaptayt.
Öyle bakıp yapma bana nispet. Bir sonraki hayatımda gel. Belki bugüne değil kısmet. Bir sonraki hayatımda gel. Öyle bakıp yapma bana nispet. Bir sonraki hayatımda gel. Belki senin ne var istek.
Abi sürekli esneyip duruyorum, çıldıracağım.
Bugüne değil kısmet. Bir sonraki hayatımda gel.
Oha solda kızın saçları burada çok güzel olmuş.
Öyle bakıp yapma bana nispet. Bir sonraki hayatımda gel. Belki senin ne var istek. Bir sonraki hayatımda gel. Elveda maalesef. Bugüne değil kısmet.
Bir kısmet sonraki hayatımda gel.
Bir sonraki hayatımda gel. Öyle bakıp yapma bana nispet. Bir sonraki hayatımda gel. Belki senin ne var istek. Bir sonraki hayatımda gel. Elveda maalesef. Dudakların iksir, o nasıl mimikler? Sen bir fidan olsan her yere seni diksem.
Aa kıza bak çok tatlı.
Serpil filizler.
Benim uykum geldi abi ya. Şu gözlerime bak.
Bugüne değil kısmet.
Kız çok tatlı.
Bir sonraki hayatımda gel. Öyle bakıp yapma bana nispet. Bir sonraki hayatımda gel. Bugüne değil kısmet. Bir sonraki hayatımda gel. Öyle bakıp yapma bana nispet. Bir sonraki hayatımda gel.
Bu çocuk bir ara bayağı viral olmuştu.
Belki senin ne var istek.
Sokakta böyle danslar ediyor diye.
Bir sonraki hayatımda gel.
Elveda maalesef. Filizler.
Nursel Aksoy bir demiş.
Bugüne değil kısmet.
Böyle böyle yaparsa bu döverim ama bak ekrana vururum.
Bir sonraki hayatımda gel. Öyle bakıp yapma bana nispet.
Ay yine yaptı Allah'ım yarabbim ya.
Bir sonraki hayatımda gel.
Yine yaptı ya.
Belki seninle var istek.
Ha bu ne ya?
Bir sonraki hayatımda gel. Bugüne değil kısmet. Bir sonraki hayatımda gel. Öyle bakıp yapma bana nispet. Bir sonraki hayatımda gel. Belki seninle var istek. Bir sonraki hayatımda gel. Elveda maalesef. Bugüne değil kısmet.
Bak böyle yapma.
Bir sonraki hayatımda gel.
Lütfen yapma.
Öyle bakıp yapma bana nispet. Bir sonraki hayatımda gel. Belki seninle
O failmiş Allah'tan, iyi tamam böyle yapmadı. Şu an sevindim. Böyle böyle yapmadı. Şu an sevindim. Bir daha dile.
Filizler. Bugüne değil kısmet.
Diye kısmet sonraki hayatımda gel.
Bir sonraki hayatımda gel. Öyle bakıp yapma bana nispet. Bir sonraki hayatımda gel.
Çok tatlı kız aslında.
Belki seninle var istek. Bir sonraki hayatımda gel.
O kadar.
Ben bir kösü içip seni öksürsün. Gelip söksün işim gücü gönlüm. Bir sonraki ömrüm gör beni lütfen. İsterse elimden alırsın bütün süksem. Gel benle yüksel, dudakların iksir. O nasıl mimikler, sen bir fidan olsan her yere seni diksem. Serpi filizler.
İleride kırdı.
Bugüne değil kısmet. Bir sonraki hayatımda gel. Öyle bakıp yapma bana nispet. Bir sonraki hayatımda gel. Belki seninle var istek. Bir sonraki hayatımda gel. Filizler. Bugüne değil kısmet. Bir sonraki hayatımda gel. Öyle bakıp yapma bana nispet. Bir sonraki hayatımda gel. Belki seninle var istek. Bir sonraki hayatımda gel.
Benim galiba gözü kızlara zaafım var şu an, bunu anladım.
Filizler. Ben bir kösü içip seni öksürsün.
Bu ne yapmış abi?
Gelip söksün işim gücü gönlüm. Bir sonraki ömrüm gör beni lütfen.
Direkt boydan kendini göstermiş.
İsterse elimden alırsın bütün süksem.
Ne bu şimdi?
Gel benle yüksel, dudakların ilk. Bugüne değil kısmet.
Kısmet sonraki hayatımda gel.
Bir sonraki hayatımda gel. Öyle bakıp yapma bana nispet.
Keşke sesim güzel olsaydı ya.
Bir sonraki hayatımda gel. Belki seninle var istek. Bir sonraki hayatımda gel. Elveda maalesef. Bugüne değil
Ya abi cam açık. Camdan bana estirip estirip duruyor. Ve ben de o yüzden esneyip esneyip duruyorum. Ne alaka ben de bilmiyorum. <laughs> Bir bahane üretmek istedim.
Bugüne değil kısmet.
Değil kısmet sonraki hayatımda gel.
Bir sonraki hayatımda gel. Öyle bakıp yapma bana nispet.
Yapma bana nispet.
Bir sonraki hayatımda gel.
Hayatımda gel.
Belki seninle var istek. Bir sonraki
Oğlum ağzıma bir şey kaçtı.
bugüne değil kısmet.
Değil kısmet sonraki hayatımda gel.
Bir sonraki hayatımda gel.
Öyle bakıp yapma bana nispet.
Öyle bakıp yapma bana nispet. Bir sonraki hayatımda gel.
Sonraki hayatımda gel.
Belki seninle var istek. Bir sonraki hayatımda gel. Elveda maalesef. Bugüne değil kısmet. Bir sonraki hayatımda gel.
Abi neden çok güzel kızlar var TikTok'ta?
Öyle bakıp yapma bana nispet. Bir sonraki hayatımda gel. Belki seninle var istek.
Bir sonraki hayatımda gel. Elveda maalesef. Bugüne değil kısmet. Bir sonraki hayatımda gel. Öyle bakıp yapma bana nispet.
Kız çok güzel.
Bir sonraki hayatımda gel. Belki seninle var istek. Bir sonraki hayatımda gel. Elveda maalesef.
Cemre Solmaz, Cemre Solmaz.
Sen su içip seni öksürsün. Gelip söksün içim küçük gönlüm.
Yo, bunu edit yapmışlar.
Bir sonraki ömrüm gör beni lütfen. İsterse elimden alırsın bütün süksen. Gel benle yüksel dudakların.
Evet arkadaşlar, bugün bu kadar. Umarım eğlenmişsinizdir, umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki hayatımda gel. Sonraki hayatımda geldik. Akımlarına baktık. Çok güzel, eğlenceli bir video. Umarım hoşunuza gitmiştir. Sağ tarafa abone olmayı, like atmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.